Tamamladık. Gündemin 8. maddesi divana bildirilen seçime katılacak yönetim, denetleme ve disiplin kurulu adaylarının ve birlik delegelerinin listelerinin okunması, oy pusulasındaki yerlerinin tespiti. Haliyle birlik delegelerini okumayacağız. Öyle bir şey mümkün değil. Ama kanun emrettiği için yönetim, denetim, disiplini okuyacağız. Artık zamanı da düşünerek sıralama yapmıyorum. Şu okuma işini bir çıkaralım aradan. Evet Cemile Hanım, sırayla bir listeyi verin bana. Fark etmez. Evet, Demokrat Muhasebeciler Platformu'nun asıl aday listesi, Yönetim Kurulu, Bülent Haberen, Ali İncesuru, İsmail Aydın, Deniz Gökçe, Sevda Zela Kışlak, İbrahim Karabulut, Devrim Dokuyan, Ali Tokuş, Hasan Akdemir. Şunun yönetimi, sadece yönetim. Sadece yönetimleri okuyorum, biraz kısaltma yaptık. Mesleki Yürüyüş Hareketi Grubu Yönetim Kurulu üyeleri Gürol Mançı, Hüseyin Aytaç, Emine Karaca, Ebru Karagöz, Mehmet Gök, Sadık Duran, Fatih Akbayrak, Abdullah Gülbay, Erol Kılıç. Bağımsız Mali Müşavirler Grubu'nun Yönetim Kurulu adayları Mehmet Altınordu, Muhammed Kantarcı, Sinan Alper, Cem Yavuz, Özgür Özkeseciler, Mehmet Sicimoğlu, Rıza Çetinkaya, Sevgül Çakar, Alev Uğurlular. Bakırköy Mali Müşavirler Grubu aday listesi: İrfan Demirci, Hamit Gören, Ümmühan Yalçınkaya, Yalçın Topal, Hacı Göçerler, Ersin Göktaş, Şenol Yetişkin, Ömer Kürşat Tekin, Filiz Çömez. İstanbul Mali Müşavirler Grubu Yönetim Kurulu aday listesi: Beytullah Özdemir, Semra Güreş, Ali Can Gener, Sayın Pınarcı, Serap Tunçtürk, Tolga Melekoğlu, Nizamettin Çelik, Emre Eker, Süleyman Aydın. Türkiye Mali Müşavirler Birliği'nin Yönetim Kurulu aday listesi: Oktay Yeşilyurt, Belma Sabuncu, Yüksel Güleç, Armağan Üreten, Nihal Yeşilyurt, Ferit Sürmeli, İsmet Gökçen, Armağan Sun, Serdar Maşa.
3568 İstanbul Grubu Yönetim Kurulu aday listesi. Engin Aytaç, Abdülcanan Dilber, Şule Ağaçayak Ersoy, Erdal Gündüz, Müslüm Polat Kesen, Levent Akkaya, Burak Saka, Mert Kenan Aydın Çayır. Meslekte Birlik Grubu Yönetim Kurulu adayları Hakan Ustabaş, Mehmet Ata, Remzi Açar, Fuat Çiçek, Serdar Karakuş, İdris Keleş, Necla Elven, Murat Güneş, Ahmet Şentürk. Sanıyorum bir iki eksiğimiz daha var. Onu da bir getirirseniz. Bu arada 18 tane bağımsız delege adayımız, bir tane gördüğüm kadarıyla yönetim kurulu adayımız var. Bağımsız. Evet. Çağdaş Demokrat Grup Yönetim Kurulu adayları Erol Demirel, Özlem Güler, Mahmut Şahin, Halim Bursalı, Yalçın Südemiz, Mustafa Gün, Güler Güney, Gülser Ertekin, Hüseyin İpek. Bağımsızı okuyorum. Muhammed Osman Beyhan dilekçesinden gördüğümüz kadarıyla yönetim kurulu adayımız arkadaşımız. Bütün gruplara başarılar diliyoruz. Şimdi her gruptan mümkünse başkan adayları olabilir. Birer temsilciyi şöyle masanın başına rica ediyorum. Kurayı çekeceğiz. Evet, grup temsilcileri veya başkan adaylarını kuraya davet ediyorum.
Delegelik ayrı seçimi. Şimdi sırayla söyleyin arkadaşlar.
Kartı çıktılar ver bana, ben market sıkıntı. Bir daha. Bir şey ihtiyacın olursa yaz bana. Bunlar şeyi konuşuyor.
Daha gidersin. Yeni başlıyor. Konuşmalarından sonra konuşacağı şimdi kura çekildi. Birazdan belli olur. Olduğu zaman olmadı sen oraya geçersin. Karşıya. Telefonu veririm sana. Oradan çekersin. Kamerayı da ben bakarım buradan. Yani kamerayı ileri alırsak birileri laf edebilir.
Arkadaşlar 9 numaralı kurayı kim çekti? Evrakı getirsin bana. Arkadaşlar 9'u kim aldı? Kendi elimle yazdım ya. 9 numaralı kura kimde? Ha tamam, tamam. Buradaymış. Evet arkadaşlar, çekilen kurayla sıralamayı okuyorum. Bir bağımsız muhasebeci mali müşavirler grubu, 2 3568 İstanbul, 3 Bakırköy Muhasebeciler Grubu, 4 Mesleki Yürüyüş, 5 İstanbul Mali Müşavirler Meclisi, 6 Meslekte Birlik Grubu, 7 Demokrat Muhasebeciler Grubu, 8 Çağdaş Demokrat Muhasebeciler Birliği Grubu, 9 Türkiye Muhasebeciler Birliği, 10 İstanbul Mali Müşavirler Grubu. Bir grubun yönetim kurulu listesini okumadım, okuyacağım, o eksiği gidereceğim. Meclis grubu, bunlar mı yönetim kurulu adayları? Cihat Yıldırım, Servet Aslan, Rahime İldemir Bayrak, Safiye Demirtaş, Sefa Öztürk, Özlem Oğuz Temur, Canan Gündoğdu, Ali Dursun Aydoğan, Yaşar Koca, Erdal İnce, Şeref Batı, Abdüllatif Arslan. Bitti. Yedeklere geçmeye gerek yok. Teşekkür ediyorum. Sıralama bütün gruplara hayırlı olsun diyelim.
Olmadı seni çekilin
Şimdi bizim şu listeyi alayım, bağımsız delege listesini alayım Cemile Hanım. Şimdi okuyacağım bağımsız delege listesini. Önce bir okuyayım. Yanlışlık varsa düzeltelim, eksiklik varsa. Burhan Aras, Ali Erbaş, Duran Çam, Hayriye Nazan Kanmaz, Zafer Bilben, Sema Özbay, Dursun Şahin, Ercan Yılmaz, Yeter Dirikoğlu, Hasan Yıldırım, Duran Erdem, Sait Çiftçi, Sefer Duman, İbrahim Akçay, Arif Yılmaz, Osman Güner, Mehmet Ragıp Polat, Hıdır Daştan, A. Beyhan, Duyar, Mehmet Osman Beyhan, 20 kişi. Eksik var mı arkadaşlar? <coughs> Masa kalabalık malum. Şimdi bunlar için 20 miydi? Yaptık mı? 20 yaptık. Bu arkadaşlar için de buradaki arkadaşlardan görevli bir arkadaşla kurayı çekeceğim. Mikrofondan da söyleyeceğim. Şöyle döküyorum. Onları alabilirsin. Burhan Aras için kurayı çeker misiniz oradan bir tane? Bağımsız adaylar. Burhan Aras 15. Yazıyorum, yanına yazıyorum. Ali Erbaş için çeker misiniz? Ali Erbaş 2. Duran Çam için çeker misiniz? 11. Hayriye Nazan Kanmaz 8. Zafer Bilben 18. Sema Özbay
Verdik ama.
14. Dursun Şahin 9. 20. Ercan Yılmaz 4. Yeter Dirik Oğlu Dirikoğlu, evet. 13. Hasan Yıldırım. 10. Duran Erdem. 16. Sahip Çiftçi. 20. Sefer Duman. 1. İbrahim Akçay. 19. Arif Yılmaz. 5. Osman Güner. 7. Mehmet Ragıp Polat. 6. Hıdır Daştan. 12. A. Beyhan Duyar. 17. Mehmet Osman Beyhan. 3. Şunu kaybetmeyelim. Yazabilirsiniz. Yanlarına yazabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Ara vermek yok. 8. maddeyi geçtik. 9. maddede seçimde kullanılacak oy pusulalarının şekli konusunun görüşülmesi ve belirlenmesi altyapısını oluşturduk. Bir önergeyi rica edeyim oradan. Önerge şu şekilde, gündemin 9. maddesi ilgili olarak yönetim, denetleme ve disiplin kurulları ile Birlik Genel Kurulu temsilcileri için yapılacak oylamada kolaylık ve çabukluğun sağlanması, tasnifte karışıklığın önlenmesi ve seçim sonuçlarının tam ve doğru olarak alınabilmesi için mühürlü boş oy pusulalarının yerine birleşik oy pusulası, birinci birleşik oy pusulasında gruplar çekilecek kura sırasına göre çektik. Grup isimlerinin altında yönetim, denetim ve disiplin kurulları asil ve yedek üyelerinin isimlerinin belirtilecek şekilde yan yana sıralanarak bağımsız adayların ise pusulanın en son bölümüne yine çekilecek kura ile yerleştirildiği, ikinci birleşik oy pusulasında Birlik Genel Kurulu temsilcilerinin birinci oy pusulasındaki sıralamaya göre yerleştiğini gösteren çoğaltılmış mühürlü oy pusulalarının kullanılmasının genel kurulun onayına sunulmasını öneriyoruz. Erol Demirel diye imzalar devam ediyor. Bunun anlamı şu: İki tane oy pusulası var. Birinci oy pusulasında yönetim, denetim, disiplin var. Birçoğunuz biliyorsunuz, grupların altında her kurulun karşısında bir kutu var boş. Buralara çarpı koyuyorsunuz. İşaret, birden fazla işaret, bunlar geçersiz, oylar iptal edilmesin diyorum. Bir nevi genel seçimlerin, belediye seçimlerinin bir benzeri gibi. Önergeyi size okudum. Önergeyi kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Ben yemek yiyeceğim.
Hı?
Sen anladın
Tamam.
Her bir işaretin üstüne
Önergeyi alayım 10. madde. 10. maddeye geldik. Yönetim Kurulu çalışma raporu, kesin hesaplar ve denetleme kurulu raporlarının okunması ve görüşülmesi. Yok, seçim kanununa aykırı, işaret kabul edildi. Evet. Yaptığımız her şeyi meslek kanununun 40. maddesine göre yapıyoruz. Logo kullanılması işaret kabul edildiğinden kabulü mümkün değil değerli arkadaşlar. 10. maddede gündemin 10. maddesinde yer alan yönetim kurulu çalışma raporu, kesin hesaplar ve denetleme kurulu raporlarının okunması ve görüşülmesiyle ilgili olarak yönetim kurulu çalışma raporu, kesin hesaplar, mali tablolar genel faaliyet kitabında yayınlanmış ve dağıtılmış olduğundan bunların okunmadan doğrudan görüşmelere geçilme hususunu onayınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz. Gündemin 10. maddesiyle ilgili olarak konuşmacı sayısının ki şu anda bağımsız grup listelerinde olmadığını iddia eden 25 tane konuşmacı var. 10 tane grup var. Ortalama yarım saatten 300 dakika eder. Biraz da buna dayanarak divan başkanı olarak hoşgörünüze de sığınarak genel kurulun ilgili